Ay ne oluyor ya sabahın hemen erkeninden. Alo.
Ay Beren, Beren yetiş kızım, ben ne yapacağım? Ya çocuğum dursana ya Rabbim ya. Ay Beren bak misafirlerim gelecek, şu çocukları al nereye götürüyorsan. Yavrum yapma tezgah, niye çıkıyorsun? Beren Allah için al şu çocukları, bak misafirlerim gelecek. Dur yavrum. Allah'ım ya Rabbim, ne çantalar hazırsan almaya gel lütfen ya, lütfen Allah.
Tamam gelirim.
Tam geleceksin mi?
Tamam geliyorum.
Tamam hadi bay bay. Yavrum dur. Allah'ım bay bay ya.
Görüşürüz. Bay bay. Ay çocuklara da şimdi bakacağım ya. Of, ablam da yani sabahın köründe aramasaydı keşke. Of neyse hazırlanayım. Ay şöyle bir hazırlanayım, çantamı falan hazırlayayım. Ay hadi çocukları almaya gideyim bari. Ay. Ay sonunda geldim eve ya. Abla.
Ay. Ay Beren sonunda geldin. Ya Rabbim ya Resulallah. Ay. Ay ya Rabbim. Kızım nerede kaldın sen? Dağdan mı geliyorsun Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne yapalım? Ya ne yapalım? Trafik vardı.
Neyse dur ben çocuklara hemen gideyim.
Ay.
Çocuklar bakın teyzeniz gelmiş hadi. Ya anne ama sen de bizi hemen kovuyorsun ya. Hadi hadi kızlar çocuklar hadi bakın. Ay ben sizin çantalarınızı unuttum. Durun çantalarınızı getireyim hemen. Bekleyin mi? Bekleyin durun bir. Ay ya Rabbim ya Resulallah. Ay. Hadi gidin hadi gidin artık. Bakın burada çantalarınız. Sen de al, sen de al. Hadi bakalım, bakın teyzeniz sizi çok özlemiş. Değil mi? Değil mi? Hadi. Hadi bakalım. Hadi hadi çok konuşmayın. Hadi hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi bakalım. Ya anne ya. Uf, yemin ediyorum bir de yani salmak için ne elinden geleni yapıyorsun ya. Üf anne ya. Çocuklar anne öyle yapılmaz. Hadi bakalım. Ay, niye gitmiyorsunuz özellikle? Bakın misafirlerim gelecek. Evi de dağıttınız. Daha size burayı toparlamam lazım. Hadi teyzesi çok özledin değil mi onları? Hadi hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım ya teyzeme ya bana işe.
Merhaba.
Hadi hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Teyzesi güzel eğlenmeler size. Hadi bay bay. Bay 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 bay.
Teşekkürler.
Öpüyorum anneciğim sizi.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Ben sizi almaya gelirim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Teyze ya merhaba da nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hadi bak Luna Park'a gidelim. Sonrasında oyun parkına gidelim. Sonrasında AVM'de gezelim mi teyze?
Tamam, bakarız. Önce bir Luna Park'a gidelim.
Ya bak kişinin bakış dedi yapmayacak. Kişin yapmayacak. Teyze ya. Şimdi niye bakış lafını söylüyorsunuz? Allah'ım ya yapayım ya.
Hadi hadi, Luna Park'a gidelim.
Hadi gidelim ya. Hadi gidelim, hadi gidelim. Uy. İyi ki evden gitmişiz ya. Vallahi ben de dayanamayacaktım evde teyze ya, değil mi?
Ay.
Çok sıkıcı ev.
Zaten annenizi o kadar delirtiyorsunuz.
Delirtmiyoruz biz ya. Yok yok şaka yapıyoruz şaka. Öyle bir şey yok, biz annem bizi seviyor seviyor. Hadi gidelim artık.
İyi hadi.
Tamam.
Ben bu evde daha da katlanmak istemiyorum.
Hazırlanın hadi. Hı.
Allah'ım çok iyi bir yer bu yaşı. Çok güzel. Kardeşim çok iyi bir yer değil mi? Mükemmel vallahi mükemmel, çok iyi. Teyze bak buna da binelim. Şuna ona binelim. Şuna buna binelim. Çok eğlenceli teyze.
Çocuğum niye herkesin üstüne atlıyorsun?
Ya teyze bak ben sevindim mi böyleyim, tamam mı?
Hı.
Hadi teyze gidelim, bak ilk bundan mı başlayacak, bundan mı?
Hı, hadi.
Bundan başlayalım hadi teyze. Gel gelsenize ya.
Tamam.
Tamam kardeşim geliyorum, sinirlenme.
Ne kadar heyecanlısınız ya.
Pardon, küçükler giremez. Sen benim kim olduğumu biliyormuşsun bir adam.
Hı.
Şuş be. Şuş. Hadi ya bize ay çayı. Bak bak görüşün sen şimdi görüşün. Çocuklar giremezsiniz ama lütfen. Bakın zorluk çıkartmayın. Bak adam ya. Kardeşim gel üstüme. Gel üstüme bak bizim ne olduğumuzu görsün şimdi. Kardeşim yapmayalım. Ya gel şuraya ya sen ya. Bak ben bak bak yetiyor, gördün mü? Şimdi abici içeri. Gördün mü? Çocuklar lütfen. Ama yapmayın.
İyi, ben de o zaman onlarla girsem olur mu?
Bir düşüneyim. Hadi teyze, hadi abi lütfen kabul et lütfen. Hadi abi lütfen.
Belki olabilir böyle birlikte binsek.
Hadi lütfen. Tamam olur. Yuppi. Hadi ben pembeye bineyim kardeşim, sen de neye bineceksin?
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Oo.
Yuppi çok eğlenceli. Ama ya dayı bir attırsana abi ya. Abi bir attır lütfen. Abi lütfen ya. Bu çok sıkıcı ama ya. Bizi anlamıyorlar değil mi ya kardeşim? Hı. Birazcık arttı. Uy. Ya bu da sıkıcı. Abi böyle şonda yok mu bunu mesela?
Hı.
Şona böyle alıyor, şon diyor, gezmiyor mu bu ya? Çocuklar size o kadar yükseltemem. Size bu kadar bile fazla. Ya sen bizi ne sanıyorsun ya? Sen bizi bebek mi sanıyorsun ya? Teyze bu beni gıcık etti. Ne? Bitti mi? Teyze?
Bir tur daha atacak. Ama biraz beklemesi gerek.
Ya ama ya abi hadi ya. Abi hadi ya. Heh, oh. Ben bu kadar sıkıcı bir şey görmedim ya hayatımda ya. Bitiyor bir ay o zaman. Yani biz boşuna böyle dönmeyelim. Atlı karınca gibi dönüyoruz burada. Allah'ım ya. İnsan bir kemer de takar bir şey olur mu olur diye ama bu hızda kime ne olacak? Allah'ım ya Rabbim ya. Maşallah sıkışırız mıkışırız araya da bir şey olur yani. Allah'ım ya Rabbim. En max size bunu çıkartıyor ya. Çıldırtacak beni. Sen kendi binse burada dünyayı yakacak. Allah'ım ya. Hadi tamam durdu artık yeter. Boşuna zaten döndürüyorsun bizi. Ya başım döndü. Adam bir durdursana.
Amca bir durdur. Heh. Allah'ım ya Rabbim ya. Köy bu da hem sağır hem köy ya.
Ay. Hadi çocuklar.
Teyze bunu yapalım lütfen, teyze bunu yapalım lütfen.
Tamam hadi alalım.
Siz gidin ya hadi. Teyze yapalım mı bunu? Hadi teyze bir paya at, bir paya at, bir paya at.
Hı, tamam hadi.
Hadi teyze bir paya at.
Tamam. Tamam çocuklar, arıyorum bir.
Attı mı teyze?
Ay, attım.
Hadi teyze dur, nasıl çalıştıracağız biz bunu kardeşim? Şuraya mı basacağım? Peki nasıl, nereye basıyordum? Ay kardeşim. Bak ben şu ahtapotu alacağım bak. Bak geliyor geliyor alacağım. Aldım bak ama biraz çirkinmiş ya. Neyse tamam aldım. Yes işte bu.
Hı.
Kardeşim sen de alsana. Tamam ben de şu köpek balığını alacağım bekle.
Hı.
Pembe pembe hoşuma gitti.
Hı.
Hadi bunu yapalım. Yapalım yapalım yapalım. Hadi hadi hadi.
Hı.
Yaparsın yaparsın. Hadi.
Hı.
Vay işte bu be. Bak benim de köpek balığım oldu. Çok güzel. Çok güzel.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi gelin çocuklar. Şimdi ne yapalım? Hadi çocuklar eve gidelim.
Ya evet gidelim artık, böyle sıkıcı oldu. Evde eğlenelim birazcık.
Tamam hadi gidelim. İşte eve geldik. Ya çok güzel. Köpek çok tatlı. Senin adın Pati miydi? Hadi gelin çocuklar. Şimdi yemek yiyeceğiz birazdan. Evet hadi gelin bakalım. Gelin. Ya bu köpeğin maması mı? Evet köpeğin maması. Hadi makineyle oynama. Çok güzel. Hadi gel. Bunu köpeğe yedireceğim. Hadi bakalım. Bu pasta bizim için mi? Aslında sizin için değildi ama hadi yiyin bakalım. Hadi. Şimdi yemek zamanı. Yemek yemek istemiyoruz. Gelin çocuklar. Yemek yiyeceksiniz. Bakalım anneniz ne koymuş. Böyle bir yemek koymuş. Hayır. İstemiyoruz. Hayır. Çocuklar ben yemeği hazırlıyorum. Çocuklar. Niye gittiniz şimdi? Ben yemeği hazırlıyorum. Toplayayım bari şunları da şöyle. Şimdi ben bunların bir yemeklerini hazırlayayım. Kardeşim burada çok güzel eşyalar var. Hadi deneyelim ama bunlar bize olmaz ki. Oluy oluy hadi deneyelim. Çok güzel kedili. Bak olmadı işte sana kardeşim. Çok güzel makyaj malzemeleri var.
Aa, bak far. Hadi gel sürelim. Ben de süreceğim biraz. Tamam, sen de sürersin kardeşim. Çok güzel. Bak ruj da var. Çok güzel. Hı hı. Hadi gel sana da süreyim kardeşim. Çok güzel oldu. Gerçekten bu ne? Aa, alamıyorum. Bu ne? Fay mı? Bir dakika. Kardeşim bu alınmıyor. Alınmıyor. Ya bu ne? Allık mı? Hayır, far bu kardeşim. Bak. Hayır, bu allık bak. Evet, çok güzel. Bakalım başka neler var. Aa, fondöten var. Sürelim. Çok güzel olduk. Neyse şöyle koyalım bunları. Teyzem toplar. Çok güzel şeyler var. Aa, burada çok makyaj malzemesi var. Dağıtalım şöyle kıyafetlerini. Ne de olsa teyzem toplar. <laughs> Çok güzel. Dağıtalım şöyle bunları. Vazoları da atalım. Aa, gözlük çok güzel. Oo, bunlar var. Çok güzel. Aa, teyzem geliyor. Koş. Bir yere saklanmamız gerek. Hadi buraya saklanalım. Kapatalım kapıları. Çabuk. Çocuklar, burasının hali ne? Eyvah, gördü. Çabuk. Çocuklar siz ne yaptınız? Ya teyze birazcık dağıtmış olabiliriz. İstemeden oldu gerçekten. Çocuklar niye böyle bir şey yaptınız? Hı? Ya teyze gerçekten yanlışlıkla oldu gerçekten.
Çocuklar niye böyle bir şey yaptınız? Niye dağıttınız ortalığı? Evet çocuklar, topladınız mı buraları? Evet teyze, topladık. Tamam, şimdi sizinle yemek yemeye gideceğiz. Gelin çocuklar. Hı? Ya ben bu yemeği hiç sevmiyorum. Yemeyeceğim. Hayır çocuklar, yiyeceksiniz. Ama ben hiç sevmiyorum. Yemeyeceğim. İstemiyorum. Hayır yiyeceksin çocuğum. Ye şunu. Aa, yemeyeceğim. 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 Getir. Hı. Aa, hadi ye şunu. Aferin. Çok kötü tadı. Anne niye koydun bunu? Hadi bakalım. Çocuğum nereye gidiyorsun? Gel. İyi, çok kötü tadı. Tamam, şimdi size donat ve meyve suyu hazırladım. İstemiştiniz Luna Park'tayken. Evet, vereyim size şöyle. Çok güzel. Hadi bunları yiyelim. Televizyonda izliyoruz. Ay teyze ben biraz hızlı yedim. Çok güzel. Hadi bakalım meyve sularınızı da için. Ben de içeceğim. Evet çocuklar. Siz televizyonu izleyin. Ben de birazcık evi toparlayacağım. Dur ben size kanal açayım. Hangisini isterseniz. Bu kalsın mı? Evet bu kalsın. Bari donat da ben yiyeyim, konuşamadım. Hadi ben sizin yemeklerinizi toparlayayım şimdi. Alayım şöyle şunları bir mutfağa götürüp geliyorum. Çok güzel televizyon programı. Ne izliyorsunuz çocuklar? Böyle bir program izliyoruz. Çok güzel. Ya reklama girdi. Evet, her zaman da reklama giriyor. Çok sıkıcı oluyor. Hadi çocuklar uyku vakti. İstemiyoruz. Annemiz öyle bize hiç izletmiyor televizyon. Tamam, sizi şöyle yatağa yatırayım. Ya biz istemiyoruz. Tamam çocuklar, uyanınca zaten eve gideceksiniz. Ay ben de şöyle bir oturayım şurada, yoruldum.
Ben de bari belgesel izleyeyim şöyle. Çocuklar. Aa çocuklar. Ya ben çekeceğim fotoğraf. Ben çekeceğim. Çocuklar. Ya teyze. Bu fotoğraf makinesini kaldırıyorum. Hiçbiriniz çekmeyeceksiniz. Böyle kavga ettiğiniz için. Hadi çocuklar oyun oynayın bakalım. Aa, oyuncaklar. Çok güzel oyuncaklar var. Tamam, şimdi oyuncakları bölüşeceğiz. Kalpli kutu benim, kalpli kutu benim. Çocuklar, buradaki oyuncakları birbirinizle bölüşerek oynayabilirsiniz. Mesela biriniz bir tür birisiyle oynar, bir tür birisiyle. Bunlar benim, onlar senin. Ha, bu da senin, bu senin, bu benim. Bu senin, bu benim. Ya bana hep kötüleri verdi, kendisi güzelleri aldı. Tartışmayın. Ya tartışmayın çocuklar, hadi. Birbirinizle oynayın öyle. Oyuncaklarla. Şimdi bir gün bir dişi varmış, kıyamış. Bir tane kızı varmış, bir tane daha kızı varmış. O kızlarını çok severmiş. Bari ben de birazcık burada oturayım, çok yoruldum ya. Kızı diğer kızına demiş ki, ay çocuklar da oynasın bari. Ay, ay ablam nasıl bakıyor bu çocuklara gerçekten. Çocuklar hadi hazırlanma vakti, gideceğiz. Ya gitmek istemiyoruz. Ama gitmelisiniz çocuklar. Teyzemde kalalım. Hayır çocuklar, eve gitmeniz gerekiyor. Yo. Oyuncaklarınızı almayı unutmayın. Biz gitmek istemiyoruz. Hayır. Eve gitmeniz gerek. Bir dahaki sefere yeniden gelirsiniz. Lütfen. Sizinle evde konuşacağız çocuklar. Ya teyzemde kalmak istiyoruz. Ama gitmeniz gerek. Hadi görüşürüz. Ya gitmek istemiyoruz ama biz. Ama eve gitmeniz lazım. İyi o zaman. Görüşürüz. Bir dahaki sefere yeniden gelirsiniz. Olur mu? Tamam. Hadi görüşürüz çocuklar.